Merhaba sevgili dinleyenler. Amor Forex Araştırma Departmanı olarak Aralık ayına ilişkin beklentilerimizi hem teknik anlamda hem de temel anlamdaki gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağız. Aralık ayında gündem oldukça yoğun. Hali hazırda Amerika başkanlık seçiminden gelen yine haberleri takip etmeye devam edeceğiz. Aynı zamanda biliyorsunuz pandemi dönemindeyiz ve burada Covid on dokuzdaki, e, aşıya yönelik, e, haberler gelmeye devam edecek. Ama bunlardan da ziyade, e, bu ay içerisinde çok fazla, e, veri akışı var, önemli gelişmeler var. E, ekstra gelişmelerin başında on Aralık'ta Avrupa Birliği zirvesi var. Burada, e, genelde Türkiye'ye yaptırım kararları çıkıyor. Tekrar yeni bir yaptırım çıkacak mı çıkmayacak mı bunu takip edeceğiz. Daha sonra yine on Aralık'ta Avrupa Merkez Bankası toplantısı var ve Başkan Lagarde'ın açıklamalarını takip edeceğiz. on altı Aralık'ta, e, F O M C toplantısı tutanakları ve Başkan Powell'ın açıklamalarını izleyeceğiz. yirmi dört Aralık'ta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan faiz rakamları açıklanacak ve yirmi beş Aralık'ta da Christmas, e, gerçekleşmiş olacak. E, gündem yoğun. Genelde yılın son ayında, e, afaki fiyatlamalar, afaki gelişmeler görebiliyoruz. O yüzden bu başlıkları da ekstradan dikkat etmekte, e, fayda olacaktır. E, bu hafta geneline bakacak olursak pazartesi günü OPEC, e, konferansının yüz sekseninci toplantısı yapılacak. Tabii OPEC dediğimiz Petrol İhraç Eden Ülkeler Birliği'ndeki, e, bu, e, toplantının sonucunda, e, petrol fiyatlarına ilişkin, e, ekstra bir gelişme olacak mı? Onu gözlemleyeceğiz. Günlük yedi nokta yedi milyon varillik bir üretim kısıntısı vardı. Bakalım bu rakam devam edecek mi ya da rakamda herhangi bir artma ya da azalma olacak mı? Bunları gözlemlemiş olacağız. Ee, genel itibariyle Türkiye tarafından, e, büyüme rakamı gelecek pazartesi günü. Bu önemli. Dolar T L'de ve Euro T L'de hareketlilik yaratabilir. Ekstradan, e, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşması olacak. Euro dolar başta olmak üzere Euro ile ilgili birçok enstrümanda etki edebilir. Ee, aynı zamanda Amerika tarafından da Chicago Satın Alma Müdürleri Endeksi ve askıdaki konut satışları verisi gelecek. Pazartesi günü, e, öne çıkan gelişmeler bunlar. Salı gününe gelecek olursak, şimdi OPEC toplantısı pazar günü, pazartesi günü olacak ama, e, iki gün sürecek. Salı günü de nihai sonucunu görmüş olacağız. Burada hem OPEC hem de OPEC dışı bakanlar toplantısı olacak. Yani petrol ihraç eden ülkeler ve petrol ihraç eden ülkelerin dışındaki e, bakanlar toplantısı olacak. Bu dediğimiz gibi yine petrol ve türevlerinde hareketlilik yaratacaktır. Ekstradan salı gününe P M I günü diyebiliriz. Hem e, Türkiye'den hem Euro bölgesinden hem de Amerika'dan e, imalat satın alma müdürleri endeksi gelecek. E, tabii bunlar öncü veriler değil, öncü P M I'ler değil, nihai P M I'ler. O yüzden, e, çok fazla bir etki yaratmayabilir ama yine takip etmekte fayda var. Salı günü öne çıkan, e, bir gelişme de, e, Fed Başkanı Powell'ın konuşması olacak. E, Senato'da konuşacak Powell. E, Senato'ya, e, bir sunum yapacak. Tabii burada soru cevap kısmı da önemli. O yüzden biraz daha Powell'ı terletecek bir, e, gün bizleri bekliyor olacak. E, çarşamba günü de yine Powell'ın konuşması var. Burada da, e, bu sefer Senato'da değil Temsilciler Meclisi'nde konuşma yapacak. O yüzden Salı ve Çarşamba günü Powell'ın yapacağı açıklamalar önemli. Çarşamba günü ekstradan A D P tarım dışı istihdam değişikliği verisi gelecek. Biliyorsunuz her ayın ilk cuması Amerika'dan tarım dışı istihdam verisi açıklanır. Ee, çarşamba günü de özel sektör tarım dışı dediğimiz A D P tarım dışı istihdam değişikliği verisi gelecek. Ee, bunu takip edeceğiz. Aynı zamanda dediğimiz gibi Powell'ın, e, Temsilciler Meclisi'nde konuşması olacak. Ham petrol stokları açıklanacak yine çarşamba günü. Bu da petrol ve, e, türevlerinde etki edecektir. Perşembe gününe gelecek olursak Türkiye'den enflasyon rakamları açıklanacak. Enflasyon rakamları önemlidir. Dolar T L'de ve Euro T L'de yine sert fiyatlamalar görebiliriz. Aynı zamanda Euro bölgesinden ve Amerika'dan hizmet satın alma müdürleri endeks dediğimiz hizmet P M I rakamları açıklanacak. Bunu da takip etmekte fayda olacaktır. Haftanın son işlem gününde de dediğimiz gibi her ayın ilk cuması Amerika'dan tarım dışı istihdam verisi açıklanıyor. Ee, bu cuma günü de Amerika'dan tarım dışı istihdam verisi gelecek. Aynı zamanda tarım dışı istihdam verisiyle beraber ortalama saatlik kazançlar ve işsizlik oranı rakamlarını da takip etmekte fayda olacak. Ee, Aralık ayında çok fazla veri akışı var, çok fazla gelişmeler var, çok fazla gündem var. O yüzden, e, yıl sonu olduğundan dolayı da ekstra, e, fiyatlamalarda, e, göreceğimizi söyleyebiliriz. Bu haftada oldukça önemli hafta. Özellikle makro gelişmeler biraz daha ön plana çıkıyor. Temel gelişmeler bunlar. Teknik olarak bakacak olursak da Euro dolar bir on dokuz altmışlarda, e, uzun zamandır bir on altı ile bir yirmi arasında bir kanal oluşturuyordu. Şu an bir yirmilere doğru bir hareketi var. bir yirmi yukarıda, bir yirmi elli ve bir yirmi birlere doğru bir hareket görebiliriz. bir on dokuz elli biraz daha kritik bir seviye. bir on dokuz ellinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece bir yirmi, bir yirmi elli hatta bir yirmi birlere doğru bir atak görebiliriz yukarıda. Alt tarafta bir on dokuz elli seviyesi kırılırsa bir on dokuz, bir on sekiz altmış ve bir on sekizlere doğru bir geri çekilmede gözlemleyebiliriz. Kısa vadede Euro dolarda hala da, e, trend yukarı, olası geri çekilmeler bir alım fırsatı yaratıyor. Sterlin dolarla ilgili konuşacak olursak, sterlin dolar, e, uzun zamandır bir yirmi sekiz ile bir otuz beş arasında bir kanal oluşturmaya çalışıyor. Özellikle anlaşmalı Brexit şu an fiyatlanıyor. O yüzden bir otuz beş beklentimiz hala aktif. bir otuz beşlere doğru bir hareket bekliyoruz. E, gün içi işlemlerde bir otuz iki elli seviyesi önemli. bir otuz iki ellinin üzerinde kalmaya devam edebildiği sürece hala daha yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. Yukarıda bir otuz üç on, bir otuz üç seksen ve bir otuz dört seksen seviyeleri önemli. bir otuz beşlere doğru bir hareket bekliyoruz. Alt tarafta bir otuz iki ellinin altında bir otuz bir yetmiş, bir otuz bir ve bir otuzlara doğru bir geri çekilme de söz konusu olacaktır. Olası geri çekilmeler bir alım fırsatı yaratıyor. Dediğimiz gibi şu an piyasanın odaklandığı, fiyatladığı nokta anlaşmalı Brexit. Anlaşmalı Brexit olursa da sterlin dolarda bir otuz beşlere doğru bir hareketle görmek mümkün olacaktır. Altın, altınla ilgili konuşacak olursak bin sekiz yüz psikolojik seviye diyorduk. O seviye kırılırsa alt tarafta bin yedi yüz doksan beş ve bin yedi yüz altmış beşler var diyorduk. Buralara doğru bir, e, fiyatlama olacak mı olmayacak mı gözlemleyeceğiz. Şu an bin yedi yüz seksen yedilerde altında, e, önemli seviye bin yedi yüz altmış beş seviyesi alt tarafta önemli bir destek ama asıl, e, kritik seviye bin altı yüz doksan seviyesi. bin altı yüz doksan seviyesinin üzerinde haftalık kapanışlar yapmaya devam ettiği sürece hala da orta vadede, e, yukarı yönlü bir beklentimiz söz konusu. bin altı yüz doksan seviyesinin altında haftalık kapanışlar yapmaya başlarsa o zaman bin beş yüzlere doğru bir fiyatlama da mümkün olacaktır. Genel itibariyle bin sekiz yüz otuz beş seviyesi önemli bir seviye. bin sekiz yüz otuz beşin altında haftalık kapanışlar yapmaya devam edebilirse kısa vadede biraz daha geri çekilme söz konusu.
bin yedi yüz seksen beş, bin yedi yüz altmış beş ve bin yedi yüz elliler alt tarafta önemli destekler. Biraz daha bir geri çekilme söz konusu olacaktır. Özellikle bin sekiz yüz psikolojik seviyesi aşılırsa yukarı doğru bin sekiz yüz yirmi, bin sekiz yüz otuz beş ve bin sekiz yüz ellilere doğru bir yukarı yönlü bir harekette görebiliriz. Altında kısa vadede yön düşüş, uzun vadede hala iki bin dolar, iki bin yüz dolar beklentimiz aktif ama kısa vadede biraz daha geri çekilmelere de hazırlıklı olmakta fayda var. Olası yükselişler bir satış fırsatı yaratıyor. Gümüşle ilgili konuşacak olursak on dokuz altmış ve yirmi on seviyeleri üzerinde hala da uzun vadede yön yukarı ama yirmi altı doları aşamayan bir gümüşten bahsediyoruz. yirmi altı doların üzerinde kalıcılık yapabilseydi o zaman otuz dolarları, otuz beş dolarları çok rahat konuşabiliyor olacaktık ama yirmi altı doların üzerinde kalıcılık yapamadı. Hala da yükseliş trendinde, özellikle on dokuz altmış ve yirmi on seviyesi önemli, bu bölge önemli. Bu bölgenin üzerinde kalmaya devam edebildiği sürece hala uzun vadede yön yukarı ama kısa vade için konuşacak olursak yirmi üç otuz seviyesi önemli. yirmi üç otuz seviyesinin altında kalmaya devam edebildiği sürece alt tarafta yirmi iki elli, yirmi iki ve yirmi bir yetmişlere doğru bir salınımda gözlemleyebiliriz. yirmi üç otuz seviyesinin üzerinde yirmi dört ve yirmi dört elli, daha sonra yirmi beş dolarlara kadar bir yukarı yönlü harekette gözlemleyebiliriz. Kısa vadede altın gibi düşünebiliriz. Olası yükselişler bir satış fırsatı yaratıyor. Hala da bir geri çekilme söz konusu olacaktır. Dolar T L, Dolar T L yedi elli önemli bir seviyeydi. Ee, son dört yüz yetmiş beş baz puan faiz artışından sonra Dolar T L yedi ellilere kadar bir salınım yaptı ama kalıcılık yapamadı. Tekrar sekizlere doğru bir hareket gördük. Ee, burada yedi seksen ve yedi doksan beş seviyeleri önemli. Özellikle kalıcı yükselişlerin hız kazanması için yedi doksan beşin üzerinde hem günlük hem de haftalık kapanışlar yapmasına ihtiyacımız var. O zaman tekrar sekiz yirmileri, sekiz otuzları hatta sekiz ellileri konuşabiliriz. Ama yedi doksanın altında haftalık kapanış yapmaya devam ettiği sürece tekrar yedi ellilere doğru bir fiyatlama, yedi elli sekiz arasında bir fiyatlama görmeye devam edeceğiz. Ee, burada önemli seviye Dolar T L'de yedi seksen, yedi seksenin üzerinde kalmaya devam edebilirse yukarıda yedi doksan, sekiz sıfır beş ve sekiz yirmilere doğru bir harekette gözlemleyebiliriz. Alt tarafta yedi seksenin altında yedi yetmiş üç, daha sonra yedi altmış beş ve yedi elli beşlere doğru bir geri çekilmede, e, söz konusu olacaktır. Olası geri çekilmelerde, e, ana trendi hala daha yukarı.
iki bin on üç yılından beri yükselen bir dolar T L'den bahsediyoruz. O yüzden olası geri çekilmeler muazzam bir alım fırsatı yaratıyor. Kısa vadede, orta vadede ve uzun vadede hala da trend yukarı. O yüzden geri çekilmeleri alım olarak değerlendirmekte fayda olacaktır. Brent petrole gelecek olursak petrollerde pozitif seyir devam ediyor. Genel itibariyle piyasada pozitif seyir, e, hakim. Yani risk iştahı biraz daha artmış durumda. Pandemi döneminde olmamıza rağmen biraz daha iyimserlik var piyasada. Petrol, e, talebi artacağı yönünde bir, e, fiyatlama seyrediyoruz. Biraz daha pandeminin etkisi kırıldığı yönde gelen aşı haberleriyle beraber biraz daha, e, pozitif bir ayrışma var burada. Hem ham petrolde hem Brent petrolde biraz daha yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. Tabii bu hafta yapılacak olan OPEC toplantısı da bir hayli önemli. Petrolleri ya elli dolar ve üzeri seviyelerinde göreceğiz ya da tekrar kırk dolar seviyelerinde göreceğiz. O yüzden bu haftaki, e, OPEC toplantısına ekstradan dikkat etmekte fayda var. E, petrolde, Brent petrolde kırk sekiz dolar seviyesi önemli. kırk sekiz doların üzerinde kırk sekiz elli, kırk dokuz altmış ve elli elli seviyeleri önemli dirençler. Alt tarafta kırk sekiz doların altında kırk altı elli, kırk beş otuz ve kırk dört kırklara kadar bir salınım da gerçekleşebilir. Ham petrolle ilgili konuşacak olursak Brent'te, e, söylediklerimiz örtüşüyor. Hala daha yukarı yönlü bir istekleri var. Burada kırk beş dolar önemli. kırk beş doların üzerinde kalmaya devam edebildiği sürece yukarıda kırk altı elli, kırk yedi seksen ve kırk sekiz altmışlara kadar bir hareket görebiliriz. Alt tarafta kırk beş doların altında kırk üç yetmiş, kırk iki elli ve kırk bir dolarlara kadar bir salınım da gerçekleşebilir. Ekstradan son haftalarda çok fazla talep gören, çok fazla takip edilen bakıra, e, parantez açmak istiyorum. Bakırda, e, hala daha yön yukarı, Nisan ayından bu yana yükselen bir enstrüman. E, se-, uzun vadede sekiz bin dolarlara kadar bir fiyatlama bekliyoruz. E, kısa vadede yedi bin üç yüz seviyesi önemli. yedi bin üç yüzün üzerinde kalmaya devam edebildiği sürece yukarıda yedi bin dört yüz elli, yedi bin beş yüz ve yedi bin altı yüzlere doğru bir hareket görebiliriz. Alt tarafta yedi bin üç yüzün altında yedi bin iki yüz, yedi bin yüz ve yedi bin desteklerini de takip